Evet arkadaşlar, bugün Dexter'ın komutları işte yani Zone Dexter diye serimizin ikinci bölümünü çekiyorum.
Greetings, fellow comrades. Oh, I expected better, but I'm sure you'll do just splendid. <laughs> Let's find out what the almighty machine has in store for us today.
Yanımda Hüseyin var. Merhaba Hüseyin.
Merhaba, gerçekten yanındayım ama.
Gold Rush.
Evet. Oo, Gold Rush.
Fights.
Gerçekten yanındayım.
Arkadaşlar.
And build a snowman.
Ha. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yani iki saniyenizi ayıracağınız.
Good.
Kanka yanındayım. Aynen.
Let's begin.
Aynen. Like atın.
Initializing teleportation field.
Like atın.
Çok seviyorum bu adamı. Gold Rush.
Mert.
Heh. Sen bu
Üçü, ikincide dövüşü, ikincide kavga edeceğiz. Dövüş yapacağız. Sonuncusunda da kardan, kardan adam yapacağız.
şimdi he biliyorum.
Altınları topla. Kır.
Ya Allah. Ya ne biçim bir lag bu? Ya.
Just a little more.
Ya abi. Kesin alamayacağım ya. Çok lag var ya.
We're making history here.
Şu anda ard arda bilmem kaç tane altın kırdım. Adamı geçmem lazımdı.
Ya çok lag var ya. Lagın arasını <laughs> yazıyorum. Ya. Sen gerek yok ki yani kazmana ya. Sen kaçsın?
İkinciyim.
Ya.
Dövüşeceğiz.
İyiyim de ne biçim lag varsa.
Şu elmas bloğun üstünde dursam ne olur acaba? Elmas set mi verecek? Oo, elmas set artı elmas kılıç. İşte bu. Şaka yaptım ha, gerçek anlama.
Kanka sende ne kılıcı var?
Tahta.
Fantastic!
Bende de.
It's nearly complete.
Oğlum değişik bir şeyler oluyor ya. Bendeki lag.
Aa pardon, seni vurdum pardon. Şunu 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 şunu. Hop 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 hop.
Biri zaten lag var.
Yes, yes, yes!
Oğlum bu adam niye bana taktı lan?
Gel gel.
Abi adam bana taktı ya.
Heh, aldım.
Bana vurma ya, bana vurma.
Aa pardon.
Oğlum bak senin yüzünden beş altı kalbim kaldı ya.
Hadi ya.
Ya vurma diyorum sana, vurma diyorum.
Oğlum görmüyorum ki yüzünü. Zaten lag var yani.
Neyi görmüyorum? Ben senin dibindeyim. Ben seni çok rahat görüyorum.
Lan lag var vallahi de görmüyorum. İstersen videoda.
Aa tamam, bir tane öldürdüm.
Ah, o, o ikinciyim. Vah. İyi.
Kardan adam yapacağız.
Bunda iyiyim de çok lag var ya. Ya easy ya. Evet. üç, iki.
Nasıl yapacağız lan ben?
Ben biliyorum. Kaç kaç kırabildiğin kadar kır. Kır kır kır. Ya üf.
We've almost got all the data required.
Ee.
This is changing everything.
Ya saymıyor ya. Ya Allah.
Ya. Öf.
İkinciyim. Adam full birinci oldu. dokuz puanla birinci.
Şimdi birinciyim işte. Aa, ne ara bitti? Ha.
Ben ikinciyim.
Üçüncüyüm işte. Bu. Yes.
Ben ikinciyim.
Ben de üçüncü. Hadi gel.
Geldim yanına da bak şu üç kişiliğe gir. Gel gel, aynı lobideyiz, önündeyim.
Geldim. Gir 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 gir. Sen de gir gir.
Videoya mı gireyim?
Hayır, ben videodayım şu an. Tamam. Aa, ne zaman başlayacak? Tamam, başlayacak. Abi ya.
Arkadaşlar ikimizin oynayışının şerefine ve yeni mini games almasının şerefine bir on yirmi like bekliyoruz değil mi Mert?
Vallahi ya.
İlk video daha yeni yeni şey olduğu için on yirmi like bizim için önemli. İnsan gaza geliyor değil mi Mert?
Vallahi. O like'lar.
Tamam, hep yan yana geliyoruz ha burada. Ha, sen havada kaldın.
Oğlum bu. Valla like'lar yani bir şeye yaramıyor. Sadece
Like, like bir şey yaramıyor ama biz like'ları gördükçe seviniyoruz.
vi yani video atasımız geliyor.
Sen neredesin oğlum? Bir yok oldun.
Uçtu dedi. İnanamıyorum. Uçuyordu. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşürüz.